Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, reef coin teknik analiz incelemesinden herkese merhabalar. Açıklama kısmında bulunan Twitter, Telegram adreslerimi takip etmenizde fayda var. Ayrıca burada yapmış olduğumuz yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. En son reef coin ile ilgili bir hafta önce bir analiz yapmıştık ve o analizde özellikle R S I tarafındaki kırılımdan bahsetmiştik. yirmi günlük hareketli ortalama Bollinger Bandı'nın üzerinde güçlü bir mum kapanışı ve bu artık yavaş yavaş trendin döndüğünden bahsetmiştik. Dilerseniz kısaca bir hatırlayalım neler söylemişiz. Daha sonra teknik analiz kısmına geçelim.
R S I tarafında dikkat, dikkat etmeniz gereken bir nokta var arkadaşlar. Nasıl Bitcoin tarafında R S I'nin kırılması ciddi bir yükseliş başlatmıştı. Şöyle baktığımız zaman da bakın Refcoin'de de artık yavaş yavaş şu noktaya dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Alıcılar yavaş yavaş, bakın bu bölgede alçalan bir trend vardı, düşen bir kanal vardı ve bu düşen kanalı yukarıya doğru artık Refcoin'de kırmaya başlıyor.
Evet arkadaşlar, en son R S I tarafındaki kırılımdan bahsetmiştik. Yani direnç noktasındaydı ve buranın kırılımıyla beraber de Refcoin'de artık bir yükselişin başlaması gerektiğinden bahsetmiştik. Ve o analizden sonra Refcoin'deki gördüğünüz gibi o gün bu noktada bir analizdi. Hatırlayan arkadaşlarım, e, takip eden arkadaşlar, bu, bu, bu noktada bir analiz yapmıştık ve bu bölgede kırılım şu an için geldi. Ve bundan sonraki hareketleri tabii ki önemli. Şöyle baktığımız zaman özellikle o gün yaptığımız analiz mumu e, hemen buradan kapatalım arkadaşlar. Bakın e, şöyle şu noktaydı arkadaşlar. Bakın şuradaki noktamızdı. Ve bu noktada güçlü bir mum kapanışından bahsetmiştik. O gün bir piyasada biraz geri çekilmeler oldu ama şu an için Bollinger Bandı'nın üst noktası hedef olarak takip edeceğimiz nokta demiştik ve sıfır sıfır on yedi bölgesi direnç olarak çalışabilecek noktaydı. Ve aynı zamanda bu direnç noktasına baktığımız zaman hemen şu bölgeden hareketli ortalamaları, bakın buradan gelen Bollinger elli günlük hareketli ortalama direnç noktasıydı. O gün bakın bu bölgedeydi. O gün sıfır on yedi otuz bir seviyelerindeydi. Şu an içinde direnç noktası sıfır sıfır on altı altmış üç seviyelerinde. Bu bölgenin geçilmesiyle beraber Refcoin'de artık yükselişin biraz daha hızlanacağını değerlendirebiliriz. Buradaki hareketli ortalamanın geçilmesiyle beraber bir sonraki hedef buradaki hareketli ortalama olacaktır. O da direnç olarak sıfır sıfır yirmi bölgesi, yani bulunduğumuz bölgeden neredeyse yüzde yirmilik bir yükseliş hareketinin gerçekleşmesi demektir. Hemen şuradan dört saatlik grafiğe baktığımız zaman da bakın şöyle gördüğümüz gibi hareketli ortalamaların şu bölgeleri kaldıralım. Bakın şu Şu hareketli ortalamaları kaldıralım. Tekrardan bakın şöyle baktığımız zaman özellikle dört saatlik grafikte genelde e, uzunca bir süredir, hemen buradan net göreceksiniz. Şurayı da kapatalım arkadaşlar. Uzunca bir süredir bakın şuradaki en son elli günlük hareketli ortalama. Bakın beyaz da şu anda hemen yeşili kapatalım arkadaşlar. Yeşil yüz günlük hareketli ortalama. Bakın bu dört saate göre de yüz dört saatlik hareketli ortalama. En son elli günlük üstsel hareketli ortalama iki yüz dört saatlik hareketli ortalamayı bu bölgede kestikten sonra, bakın bu bölgede kesişimler önemli değil arkadaşlar. Bakın bu yatay piyasada hareketli ortalamaları çok iyi size alsat sinyali vermeyebilir. Ama dönüş sürecinde çok iyi alsat sinyali verir arkadaşlar. Bakın bu bölgede kestikten sonra bir daha en son ne zaman kesti arkadaşlar? Bakın Mayıs'ın on sekizinde kesmiş. Mayıs'ın on sekizinden sonra yaklaşık neredeyse Ağustos geri, Haziran, Temmuz, Ağustos üç aylık süre, süre e, zarfınca hiçbir şekilde bu kırmızı hareketli ortalamanın e, mumlar üzerine çıkmamış. Bir defa burada bir test etmiş ama üzerinde güçlü bir kapanış göremediğimiz için tekrar piyasa geriye gitti. Ve uzunca bir süredir hareketli ortalamayı bakın bu bölgede elli günlük üstsel hareketli ortalama iki yüz günlük hareketli ortalama yukarıya doğru kesiyor arkadaşlar. Bu önemli. Aynı zamanda bu golden cross demektir. Yani altın kesişim, altın vuruş ismini söyleyebilir, söylenebilir. Ama tabii ki bu günlük grafikte olursa e, muazzam olur ama dört saatlik grafikte de olması gayet iyidir arkadaşlar. Gördüğümüz gibi dört saat elli günlük hareketli ortalama iki yüz günlük hareketli ortalamayı yukarıya doğru kesiyorsa artık trendin yavaş yavaş Refcoin'de döndüğünü söyleyebiliriz. Daha önceki analizimizde bahsetmiştik. Artık yavaş yavaş dönüş sürecinin başladığından, çünkü hemen burayı kapatalım. Uzunca bir süredir buradan gelen orta band, bakın sarı hareketli ortalamanın üzerinde kapanışlar yapamamıştık biz ve bu bölgede üzerinde kapanış yaptık. Şu an için Bollinger bandının üst bandı direnç olarak karşımıza çıkmış ve özellikle bu on yedi bölgesinin geçilmesiyle beraber bakın burada e, güzel bir e, çanak görüntüsü var. Çanak e, formasyonu var. Yani buradaki e, boy kadar, yani şuradaki boy kadar yukarıya gitmek isteyebilir. Tabii ki bu bölgeden geriye gelebilir mi? Böyle bir e, kulp yapabilir mi kendine? Yapabilir. Ama dört saatlik grafiği açtığımız zaman dört saatlikte burada güzel bir tobonun olduğunu çok rahat görebiliriz arkadaşlar. Bakın burada bir omuz, burada bir baş, burada da bir omuz oluşturduğunu e, söyleyebiliriz. Dolayısıyla şöyle baktığımız zaman da aşağı aldığımız e, genişlik boyu kadar yukarıya gideceği yere göre hemen şuraya koyduğumuz zaman bakın formasyon hedefi neresi arkadaşlar? sıfır sıfır yirmi üç seviyesi. Bu da günlük grafiği açtığımız zaman muhtemelen iki yüz günlük hareketli ortalamanın bulunduğu bölgedir. Bakalım Evet, yaklaşık olarak hemen yüz günlüğü de biraz önce kapatmıştık. Onu da açalım. Evet, yüz günlüğün üzeri iki yüz günlüğün hemen altı ama muhtemelen yavaş yavaş gideceği için iki yüz günlük hareketli ortalama bu seviyeye kadar gelecektir. Ne zaman ki iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerine çıkarsa fiyat hareketleri, fiyatlar biraz daha hızlanacaktır. Ama Refcoin için şu an için önümüzdeki tek engel sıfır sıfır on yedi bölgesinin üzerinde günlük kapanış yapması. Eğer üzerinde günlük kapanışlar yapabilirsek Refcoin'de yönümüz artık daha da hızlanacaktır. Bir sonraki kanal boyumuz neresi olacak arkadaşlar? sıfır sıfır yirmi üç seviyesi formasyon hedefimiz ve bu bölgeye kadar bir yükseliş olacaktır. Şöyle koyduğumuz zaman arkadaşlar bakın burada direnç olarak daha önce çalışmış. Bu bölgeye kadar bir yükseliş muhtemelen artık bu kanalın üstüne geçtikten sonra bu muhtemelen bu bölgelerde biraz daha hareket yapıp daha sonra yukarıya doğru hareketlerin devamının gelmesi beklenir. Refcoin'de arkadaşlar şöyle baktığımız zaman geçen de söylemiştik. Buradan gelen de alçalan trend şu an için kırılmış vaziyette. Hemen şunu bir daha alalım. Ee, evet şu bölgeden baktığımız zaman da e, söylemiştik. Alçalan trend kırılmıştı. Ama bizim için e, öncelik olarak buradaki hareketli ortalamaların geçilmesi olacak. Yani öncelik on yedi bölgesinin kırılması, elli günlük hareketli ortalamanın, daha sonra da yüz günlük hareketli ortalamaya doğru yirmi kırk beş bölgesine ve daha sonra da formasyon hedefi yirmi üç bölgesine doğru yükselişlerin devamının gelmesi beklenir. Ama sabırlı olan arkadaşlarımız mutlaka Refcoin buradaki seviyelere kadar yükselişlerin olması beklenir arkadaşlar. Yani buradaki çanak boyu kadar hareketi uzunca bir süre sonra yapacağını tahmin edebiliriz Refcoin'de. Şu an için söyleyeceklerimiz Refcoin'de bunlar arkadaşlar. Yeni alacak olan arkadaşlar on yedi bölgesinin üzerinde kapanış görsünler. Ee, eskiden alan arkadaşlarımız da e, bu, bu seviyelerde veya e, bu seviyelerde ortalama düşürülebilir. Daha az seviyelerde düşürülebilirdi ama düşürmeyenler varsa bu seviyelerde ortalama düşürülebilir. Yeni alan arkadaşlarımız mutlaka bu seviyelerden alıyorlarsa da sıfır on dört yetmiş beş seviyelerine mutlaka stop koymalarını tavsiye ediyorum. Söyleyeceklerim şu an için Refcoin'de bunlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın.